Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yine bir videoya başladık. Yerleri göster, beni göster. Ha, şimdi arkadaşlar şuraları göster. Arkadaşlar bu arada güzel bir kameraman aldım kendime.
Temu'dan alınmış.
Neyse arkadaşlar dur anlatayım. Faruk çok kötü çekmişti. Bir yerleri çekmişti. Yani şu an siz görüyorsunuz. Neyse bu sefer bence ya şimdi hikaye anlatacağız. Böyle çok kötü şeyler anlatmayacağız. Beğenmemiştiniz videoyu. Şimdi en baştan yayınlıyoruz. Şimdi arkadaşlar ben merak ediyorum. Yani bir insan neden burayı terk eder? Yani mesela ağaç devrilmiş.
Çok kolay. Çünkü zamlar çok pahalı olduğu için.
Şimdi neyse arkadaşlar bunlar yani bence yan tarafa taşındı. Ama neden taşındıklarını bu videoda daha detaylı bir şekilde öğreneceğiz. Arkadaşlar bir de size bir şey söyleyeceğim. Biz şurada bir tane ağaca para koyduk. Şimdi o parayı da bulacağız. Biz hatırlarsanız arkadaşlar hangi ağaçtı bu? Evet, bu ağaçtan indik arkadaşlar. Şimdi buradan ineceğiz. Neyse hadi inelim. Arkadaşlar şimdi atladık. Semih bir yerine olduğun gibi ben söylemiyorum.
Aa.
Ya sen konuşma kamera. Şimdi arkadaşlar şurayı bir göster. Şurada tır, biz TikTok'ta canlı yayın açmıştık. Söylemiştim. Şimdi
TikTok'ta canlı yayın açtınız.
bir de evin içine girmeye çalışacağız. Bir de delilik yapıp oraya girememiştik. Aa.
Aa.
Gel. Şimdi arkadaşlar ben düşünüyorum ki bence burada mesela bir olay olmuş olabilir. Mesela intihar belki üç harfler olduğu için buradan gitmiş olabilirler.
Tövbe estağfurullah.
Beni çek oğlum, nereye çekiyorsun?
Şey oğlum yok sen gözük.
Yani bence öyle. Ben öyle düşünüyorum. Bence yani bir insan canı sıkılıp gitmez. Gel hadi çek. Şimdi arkadaşlar gireceğiz. Ama kameraman uzakta bekleyecek. Ben telefon alıp gireceğim çünkü merdiven çökebilir. Bence de yani bana göre 3 harfli olay olmuş olabilir. Veya intihar, cinayet olmuş olabilir. Beni de göster. Beni göstererek yakınlaştır. Şimdi gidiyoruz. Faruk'tan daha iyi bir kameraman tuttum Temu'dan. Şimdi ben ver bakayım kameramancım.
Al al.
Şimdi giriyorum arkadaşlar. Sen burada kal. Cam var çünkü buralarda.
Oğlum sanki ben 4 yaşındaki veledim.
Dur. Açıyorum burayı. Ih, açılmıyor oğlum, berbat buralar. Aradan doğru giriyorum. Ah. Ah. Gelme gelme buraya gelme.
Dur ben la.
Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Kameramanı da aldım yanıma. Aha yazı yazıyor, gel buraya.
Ne yazıyor lan?
Ne? Dur. Semih. Sessiz oluyoruz.
Bekle şuraya bakalım.
Yazıyı gösteriyorsun.
Ne yazıyor orada?
Bir saniye ben çevireyim. İstanbul Türkiye.
Azıcık yakınlaştır telefonu.
Sorkno Gigi Daires Porsanya.
Şimdi ben korkmaya başladım ya. Ben sana gel gidiyoruz.
Bana bir şey olmaz.
Kameramanlar ölmez zaten. Oha!
Ne oldu?
Oha, yukarıyı göster.
Yukarı çıkabilir miyiz?
Hayır. Kanka şuraya baksana bir. Kameraman göster orayı.
Göstereyim şu anda.
Bura berbat durumda. Şuraya bak, gösterdin. Burayı göster.
Ben korkuyorum.
Oğlum bastığımız yer var ya arkadaşlar, gıcık gıcık.
Oğlum bok var lan burada. Çocuk mu sıçmış?
Dur bir dakika, ben gidiyorum, beni çek.
Aga ben korkuyorum lan.
Korkma.
Slenderman gelirse hiçbir şansımız olmaz.
Şimdi çekiyor. Buraya bok yapmışlar. Ben buraya sansürleyeceğim zaten.
Gel. Veya Jason. Gerçi Jason bir şey yapmaz.
Şimdi bir delilik yapıp.
Ana dur dur.
Ne?
Böyle bence aile yaşıyordu burada bu arada.
O ne? Aha o ne? Aa, ayıcık bakın arkadaşlar, göster burayı.
Köpek. Gösteriyorum lan.
Evet. Tamam şimdi gel.
Tamam.
Ben bir deneyeceğim. Yıkılırsa direkt kaçıyoruz, tamam mı? Bekle.
Poyraz. Dur ben nasıl yapacağımızı biliyorum.
Sadece.
Çok iyi. O ne lan? Ha tamam yokmuş lan, rüzgar çevir.
Oğlum korkuttun beni, ne yapıyorsun?
Bir anda adam kapısını göster zannettim.
Korkuttun oğlum beni.
Buraya korkusu.
Ben gireceğim, sen dur. Arkadaşlar tavana elimden geldiği kadar gösteriyorum ama bence giremeyiz.
Yok ha giremeyiz zaten.
Şimdi öbür yerlere gideceğiz. Şimdi yine aynı yerlere girip eve giremedik bu sefer.
Dur dur burada bir şey var.
Bu ne? Bakalım.
Bok değil bu kesinlikle.
Şimdi bakıyoruz. Aa, gidelim kanka buradan. Bir şey cam battı galiba ayağıma.
Yani. Gel gel.
Oo, acıyor acıyor acıyor.
Gel gel.
Arkadaşlar ayağıma cam batmamış şükür. Bakın burada ayakkabılar var. Bilmiyorum, sanki birileri aceleciyle kaçmış gibi. Aceleyle yani.
Lan.
Buraları altını göster.
Dur. Gözük.
Telefon mu düşüyor? Ver bana sen telefonu.
Evet. Tamam önemli tuttu aldım aldım.
Çantaya koy. Tamam. Şimdi ben gidiyorum.
Ben bir teori yapayım. Bence burada 60 yaşında bir adam yaşıyor çünkü baksana.
Heh. Evet, ayakkabı zaten belli yani. Neyse ben bir bakıyorum.
Bence ya da burada 1900'lü yıllarda bir aile yaşıyordu.
Ah. Böyle gözüküyor arkadaşlar. Oo, orada yeşil bir şey var. Ne var acaba orada? Bakın şurada hemen yakınlaştırıyorum azıcık. Evet. Ne olduğunu pek anlayamadım. Şimdi giremediğimiz evlerin içine gireceğiz ve şu ilerideki oralara gideceğiz. Bir de şuralara bakalım. Gel Semih. Bakın bu sefer güzel kameraman tuttum gerçekten ha. Neyse daha fazla söylemeyeyim, şikayet edersiniz. Oh my god. Bir sürü cam kırılmış.
Bakayım.
Burada pek bir şey yok. Hiç girmeyelim, ayağımız cam batar. Hastanelik olmayalım. Bir mangala geldik zaten. Neyse şimdi öbür evlere gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Geldik. Bu ağaç olduğundan çok güzel bir rahat eminim. Bakalım yerinde duruyor mu durmuyor mu? Evet aha. Buraya gömmüştük. Buraya gömdük. Arkadaşlar bulduk.
Parayı bulduk. Bakayım. Hırsız var hocam. Buna kim verdi bana bunu? Şimdi ah. Gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada elimi çok kötü sivrisinek soktu. Bakın sizin için sivrisinek en sevmediğim şeydir.
Ben de sana bunu vereceğim.
Soktu vallahi billahi. Neyse gidiyoruz.
Poyraz yanıma gel.
Şimdi arkadaşlar şu bez var mıydı? Ben videolara bakacağım. Dur bir Semih ya. Bence yoktu o bez. Ben öyle bir şey hatırlamıyorum. Videoları izleyeceğim zaten. Ben öyle bir şey hatırlamıyorum.
Erkek.
<gasps> Onu...
Ne oldu?
Ay. Arkadaşlar şu ağacı yemin ederim bakan birisi anladım.
Yes.
Yemin ederim, yemin ettim valla. Kalp krizi geçirecektim lan.
Oğlum şey bir tane anlok korkuda ne bir tane adam var ya kırmızı.
Oğlum şu an var ya çok fena oldum ha.
Ha.
Sanki birisi baktı geri gitti o ağacın oradan ama neyse gideceğiz. Arkadaşlar bir abone olup like atın yani. Yani ne ol?
O skibidi tuvalet.
Ya gel gel şu konuları.
Ne oluyor?
Bu ne?
Kaset çalar lan bu.
Ya abi git sivrisinek ya. Salak.
1900'lerden kalma.
Oh my god, perde var lan burada. Ya benim tahminime göre ya burada intihar oldu ya da ne olmuş olabilir?
Oğlum sen. Oğlum her her
3 harfli basmış olabilir. Bana göre öyle. Şimdi bu evin içine girmeye çalışacağız. Perdeler de yerinde duruyor. Yani bir insan taşınacaksa her şeyini alır. Öyle gider.
her
Yani biz öyle yaparız.
Kuyu var.
Onu biz biliyoruz. Kuyu vardı arkadaşlar.
Oğlum ben buradan girmem ben buraya.
Ya kuyuya mı gireceğiz Semih? Allah Allah. Of, çok ses geliyor. Semih çıkıyorum. Bir şey gelirse direkt kaçıyoruz, tamam mı?
Kaç atarım?
Bir şey yok, tamam. Abi çok korkuyorum. Semih sen açsana kapıyı. Bu kapı açılmıyordu. Açılırsa demek ki burada bir şeyler olmuştur. Aç. Yüzünü göstermiyorum. Vur kapıya, vur. Vur.
Dur dur.
Yüzünü göstermiyorum. Aa, biz sansürlerim. Sen yüzün gözüksün, bir şey olur mu?
Gözüksün.
Gözüktü zaten oğlum senin yüzün doğru. Kır, vur vur.
Açılmıyor kapı.
Açılmıyor mu?
Evet.
Arkadaşlar ben bir kapıya vurdum. Ama birazcık korktum. Gel gel gel, şu ahıra girmedik. Belki bir şeyler değişmiş olabilir. Ne ol? Bakın şurada bir tane abla bize çıkmıştı TikTok'ta, canlı yayın açmıştık. Yani kalmamıştır bence, silmiştir Selin abla. Silmediyse bir yerden bulduysanız şanslısınız valla. Neyse. Oo, bura var mıydı lan?
Vardır, varmış.
Var mı? Var mı işte ne oğlum? Bak burayı biliyorum, bura. Oh my god.
Tuvalet. Gidiyoruz.
Gibi tuvalet.
Ya git sivri.
Bu ev terk edildi.
Onunu. Semih ne yapıyorsun oğlum?
Ben bir şey yapmadım.
Ben giriyorum.
Girme girme.
Sen mi yaptın onun sesi?
Evet ben yaptım.
Uuu diye ses sen mi yaptın?
Ha yok, U'yu ben yapmadım.
Nasıl yapmadın oğlum? Benim arkamdan uuu diye ses geldi.
Ha onu ben yaptım.
Belki arkadaşlar kamerada duymuşsunuzdur. Uuu diye ses geldi.
Ondan yaptı, ondan yaptı. Sen yaptın bunu.
Tamam onu ben yaptım biliyorum. Oğlum ne yapıyorsun oğlum?
Ben yaptım.
Zaten korkuyorum, ağaçtan biri çıktı zannettim. Kavanozun ne işi var burada? Bence de bak çok kötü çökmüş. Arkadaşlar bir abone olup like atın ya.
Bence 1990
Personel harici giremez.
burası bir yerde çalışan yeri büyük ihtimalle ve 1999 depreminde burası yıkıldı.
Bence de öyle. Ya ya aynen kanka tamam.
10 1999.
Aa olabilir aslında. Semih doğru söylüyor. Neyse arkadaşlar biz hani o küçük küçük yerler vardı ya. Şimdi oralara gidiyoruz arkadaşlar. Burada giremeyeceğiz galiba.
Sen 1999 depremi İstanbul'da oldu mu?
Oldu. Ya bence buraya giremeyeceğiz. Şuradan bir göstereyim camdan. Bence bu sefer güzel bir video oldu. Ayrıntılı girdik. Pek bir şey yok. Bana göre evet. Pek bir şey yok.
Bir dakika.
Şimdi gidiyoruz. Evet arkadaşlar şuralara bakar mısınız? İleriye doğru geldik. Yani burada ben TikTok'ta canlı yayın açtığımızda arkadaşlar ya burada ya da şurada yerde lastiği olduğuna yemin edebilirim.
Aga. Aga TikTok canlı yayın demek ya YouTube canlı yayın olmasın o.
Ha, ver. Ha, şu sopaları bırak ya. Gel. Gidiyoruz. Ya bana göre bence burada bir kaza oldu. Şuraya gösteriyorum.
Yestir bak.
Orada yol, aha bak tır geçti, gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. Bacon diyorum ya. Şimdi oradan tır geçecek. Evet tır geçti gördüğünüz üzere. İşte arkadaşlar oradan galiba bana göre bir tır kaza yaptı. Buraya doğru lastiği geldi, lastiğini aldılar. Çünkü ya burada ya da şu Semih'in olduğu yerde bir yerde lastik vardı.
Beni çeksene be.
Omaya Semih. Neyse gel gidiyoruz. Bak şurada da bir şey var. Oraya ben giremem galiba. Ya da şuradan alan var galiba. Gireceğiz. Bu ne? Dur bakayım altında bir şey var mı? Tartus martus. Oo, karıncaların yuvasını açtık. Sövecekler bizi akşam. Bak mesela burada ev var galiba. Bakın kapıyı gösteriyorum. Kapı var.
Kratos'un evi.
Kratos kim oğlum? Neyse gel. Yok Mona Lisa'nın evi.
PlayStation 5 oynayanlar anladı.
Gidek. Bu ne? Bu ne oğlum? Bu ne? Bunu ne olduğunu bilen var mı? Bunun ne olduğunu bilen varsa söyle. Oğlum ne yapıyorsun?
Dur.
Telefona geliyordu.
Bu araba şeyi camları.
Bakalım. Buradan girilmez galiba. Cam var. Hatta buraya da çekmiştik. Burada bu kadar ot yoktu ya. Şu yarısındaydı. Şu kadar. Benim elimde olduğu kadar. Neyse gidiyoruz şimdi. Sen azıcık vursana. Belki aralarından bir şey çıkar. Bir yani.
Ne olur ne olmaz. Vur vur vur. Bence bir şey yok, gidek. Bir şey yok, bir şey yok, gel. Ben şurayı merak ediyorum. Ben buraya geldim. Yani TikTok'ta canlı yayın açarak. Ama ne olduğunu vallahi billahi unuttum. Sadece tuvalet şeyi vardı.
TikTok'ta kısıtlama yok mu?
Yo.
Nasıl?
Neyse gidiyoruz. Yüzümüzü pek göstermedik ya TikTok'ta. Neyse gidiyoruz arkadaşlar. Geldik. Bakalım bayağı bir heyecanlandım. Şuralara bakalım. Mesela sessiz olayım. Buraya korku müziği koyacağım. Evet arkadaşlar. Korku müziği bitti. Şimdi bakalım. Oh my god. Bacağım gitti. Oh, Semih vurma oğlum artık ya.
Ben
Bacağım gitti, hala vuruyorsun. Oğlum vurmasana, kafama çökerse görürsün.
bu ne çok da sabah.
Burada taşlar var arkadaşlar. İşte gidelim. Arkadaşlar bitti burası yani. Bir de şuraya bakalım, belki bir şey buluruz. Aa, orada da bir şey var, bakayım. Dur göremiyorum pek, dur azıcık yakınlaş. Hah. Galiba orada birileri yaşıyor bana göre.
Evet.
Evet yaşıyor. Sadece dağıtılmış. Oğlum ne yapıyorsun Semih ya?
Tavuk. Tavuk var orada.
Ana tavuk. Tavuk gözüküyor mu bilmiyorum. Bir de pek bir şey yok arkadaşlar. Neyse gidiyoruz şimdi. Arkadaşlar bu kadardı. Maalesef pek bir şey bulamadık.
Çok ya hasta yok.
Yani gizemli bir şey bulamadık. Sadece fikirlerimiz var. Neyse şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi biz Semih'le geldik. Yani biz çıktık ama size ben bunu söylemeden duramayacağım. Bakın oradan geldik. Ya arkadaşlar bura bakın içine. İçi gözüküyor mu? Dur dur dur. Çık. Bakın ben içini görebiliyorum.
Fucking door.
Dur. İçini görebiliyor musunuz? Bilmiyorum ama bakın çok güzel içerisi. Bakın bak her türlü gözükür. İçinde televizyon falan var ama yansımadan dolayı göremiyorsunuz. Şimdi gelin. Gelin. Bakın buraya. Bakın burada televizyon her türlü gözüküyor. Bakın burada masalar var. Arkadaşlar buraya girmemizi istiyorsanız Emine zaten kapı da çok hafif, kırabiliriz. Aa burada ne yazıyor? Suriye yazıyor. Suriye AVM mi ne? Suriye Amin. Suriye Amin yazıyor. Ne demekse bilmiyorum. Bura kapalı. Arkadaşlar bakın burası Öğümce Köyü Sağlık Ocağı'ymış. Bakın ne yazıyor burada? Aile. Neyse telefon numarasını ben oraya sansürlerim. Şimdi bir tane tekme at. Bakın çok kötü örümcek var. Tamam. Her türlü kıramayız bu kapıyı ama bir tane kırabileceğimiz kapı var. Üst katta çok hafif. Aa açık.
Kırılmaz.
Buraya girmemizi istiyorsanız elimizden geleni yapacağız. Buraya girmemizi istiyorsanız bu video kaç like gelsin Semih?
20.
Evet, bu video 20 like gelirse gerçekten gireceğiz arkadaşlar. Böyle şimdi. Bunu söylemeden gerçekten duramayacaktım. Neyse. Bakın. Bakın. Yani bir vursan kırılacak o derecede. Orada da birileri çalışıyor. Bakın. Yani bir vursan kırılacak. Neyse arkadaşlar, bu kadardı. Görüşmek üzere. Vallahi hoşça kalın. Bay bay.